Bir mevzu var. Bununla alakalı çok bana mesaj geldi. Bununla alakalı yani çoğu yerde felaket tellallığı yapanlar oldu. Ortalığı karıştıranlar oldu. Şimdi biz ne dedik? 2020'de başlayan bir felaketler serisi oldu. Neyle başladı arkadaşlar bunlar? Korona ile başladı. Peki onların başlangıcı ne oldu arkadaşlar? Avustralya'daki develerin öldürülmesiyle başladı. Geçen baktım bir tanesi yorum yazmış. Bırakın lan diyor. Deve yüzünden mi dünya bu hale geldi? Ayet var. Salih Aleyhisselam'ın kavmi niye helak oldu? Ayette ne geçiyor? Onlar Allah'ın devesini öldürdü. Allah Celle Celaluhu koca bir kavmi helak etti. Ayet ha. Onlar Allah'ın devesini öldürdü. Deve mübarek hayvanlar. Cennete gidecek hayvanlardan biridir. Arkadaşlar 2020 korona ile geçti. 2021 korona ile geçti. Korona biter bitmez depremler, yerler, seller, fırtınalar. Durdu mu? Durmuyor. Her geçen gün, ay da değil artık, sene de değil. Her geçen gün apayrı başka başka fırtınalar, felaketler serisi yaşıyoruz. Ve geldik, daha 2024'e girmedik. Kaç gün var? 15 gün var mı?
Evet hocam. 17 gün var hocam. 13'ündeyiz.
17 gün, 17-18 gün var. 2024'te 18 gün kala 2024'ün felaket senaryoları yazılmaya başlandı. 2024 gelmeden 2024'ün felaketleri kapıya dayandı. Peki bununla alakalı diyorlar ki 2024'te güneş fırtınaları olacak. 2024'ün başlarında diyorlar ha. 2024'ün başlarında güneş fırtınaları olacak. Haftalarca ve onlarca hafta bilmem kaç neyse artık elektriksiz ve internetsiz günlere hazır oluyorlar. Böyle bir haber var. Güneş fırtınaları manyetik akımlara sebep oluyor. Normalde böyle bir şey var. Güneş fırtınası olduğu zaman elektronik cihazlarda sıkıntı yaşanıyor. Bu bilimsel bir şey. Çoğu kimse de bunların farkında değil. Diyor ki haftalarca elektriksiz ve internetsiz günlere hazır olun. İngiltere Başbakan Yardımcısı halkına paniğe kapılmadan mum, pil ve pille çalışan radyoları evinize stoklamaya başlayın dedi. İsveç'te buna benzer bir açıklama yaptı. Peki güneş fırtınalarının sebep olacağı şeyleri bilimsel olarak neler var? Diyor ki güneşte dünyamıza dönük bir patlama olursa oluşacak manyetik fırtınalar büyük bir elektrik kesintisine sebep olur. Dünya çapında büyük bir elektrik kesintisine sebep olabilir.
İnternet, televizyon, telefon ve radyo gibi iletişim araçlarının çalışmayacağı için bütün haberleşmeler duracak. Bütün haberleşmeler tamamen duracak. Fabrikalar, bankalar çalışmayacağı için ekonomik krizler baş gösterecek. Hastaneler, şu anda bütün hastaneler elektrikle idare ediyor. Bütün hastaların cihazları elektrikle. Hastaneler çalışmayacağı için tedaviler yapılmayacak. Su pompaları ve arıtma sistemleri çalışmayacağı için sular kirlenmeye ve bulaşıcı hastalıklar ortaya çıkmaya başlayacak. Güvenlik hizmetleri zayıflamaya başlayacak. Güvenlik hizmetlerini peki nasıl zayıflar? Şimdi her yerde kameralar var. Biri bir şey yapsam hemen bulunuyor. Eskiden böyle değildi. Eskiden ne diyorlardı arkadaşlar? Faili meçhul. Faili meçhul. Yani işi yapan kayıp. Bulunmuyor. Şimdi her yerde kamera var. Her yerde bilmem ne var. Her taraftan buluyorlar. Rabbimizin tabii ki bu bize bir nimeti ikramıdır. Diyor ki güvenlik hizmetleri zayıflayacak. Şimdi bununla alakalı bu söylenen felaket senaryosu böyle. Peki kimileri de diyor ki mesela haftalarca elektrik gelmeyecek diyen var. 3-4 gün olacak diyen var. Kimileri de mum fabrikaları, pil fabrikaları reklam yapıyor diyorlar. Peki güneş patlaması ne zaman? Aynen şu şekilde geçiyor. Bazı bilim insanları tarafından yapılan uyarılara göre 2024 yılı başlarında güneş fırtınaları diyor dünyayı etkileyebilir. Söz konusu durum hakkında ise net bir tarih ya da NASA gibi otorite kurumlarından henüz bir açıklama gelmedi. Arkadaşlar maalesef sürekli böyle felaket senaryoları yazılıyor. Sürekli böyle insanlara korku, algı, panik oluşturmak isteyen bazı zihniyetler var. Geçen sene de mesela 8 Kasım mıydı o? 8 Kasım'da herhalde. 8 Kasım'da efendime söyleyeyim Bill Gates miydi o? Neydi o? Sen bilirsin. Ne diyor Bill Gates? Ne diyorlardı ona? Sen de yargılanacaksın Bill Gates mi diyordu? Sen seversin onu. Bir Dubacı'yı sevin, bir de onu sevin sen. Dubai yok diyorsun değil mi? Şimdi arkadaşlar insanları paniğe sürükleyecek işler yapan adamlar çok piyasada. Peki biz ne yapacağız arkadaşlar? Biz Allah'a sığınacağız. Geçen sene de söyledik. Bakın dünyanın deseler ki misal bak misal görüyoruz apaçık ortada. Güneş geliyor misal. Patlayacak ya her şey. Ne yapacağız? Panik mi yapacağız? Yok. Allah'a sığınacağız. Ölüm öyle de böyle de gelecek mi? Gelecek ya. Yemek yerken ben şu suyu içerken bak kendimden önce geçen gün yeminle tükürük boğazımda kaldı. Ölecektim ya. Ama var ya tıkandım böyle. Allah adamı tükürüğüyle boğar.
O tükürüğü yutkunurken o nefes boruna bir gelirse var, Allah adamı kendi tükürüğüyle boğar. Öldürür vallahi. Öyle saçma sapan erkekliğe gerek yok. Tedbir alacaksın. Güneş de patlasa, dünya da çatlasa, bilmem 9.9 şiddetinde deprem de olsa kesin yani yaşanacak misal. Hatta diyelim ki Rabbim Celle Celaluhu bizim bütün perdeleri kaldırdı, gösterdi yani öleceksiniz. Panik yapmak bir şey değiştir mi arkadaşlar? Panik yapmak depremi durdurur mu? Ne yapacağız? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyeceğiz. Yatacağız aşağı. <laughs> Ne yapacağız başka yani? Hemen babacığım yat secdeye. Ölürsen secdede öl. Rabbim secdede ölmeyi nasip eylesin. Amin. Amin. O yüzden yaşanabilir mi? Yaşanabilir. Bilmiyorum. Allah bilir. Bak ona karışmayız. Bugüne kadar ben böyle bir şey duymadım. Sen duydun mu? Sen bilgisayar mühendisisin. Az çok bilirsin böyle şeyleri. Sen duymazsan kesin olmaz yani. Konuyu kapatalım öyle. Ne diyeyim şimdi kardeşim yani Allah Allah. Fırtına olacak mı? Bilmem ne olacak mı? Ceyranın borcu anladın mı? Su borcu anladın mı? <laughs> Tövbe estağfurullah. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ağlanacak halimize gülüyoruz. Neyse. Ama gerçi bakıma iyi olur biliyor musun? Herkesin eline telefon gider ya. Ben yeter ya bırak sohbet yapmayayım ben ya. Millet biraz telefondan uzak kalsın. Yapacak bir şey yok. Bizim Yusuf oturur ağlar kesin. Neyse. Allah sonumuzu hayır eylesin. Amin. Amin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.